Merhaba canlarım, masama hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün sizlere Başak Burcu ile geldim canlar. Başak Burcu için fincanımı kapattım. Hepinizin adına niyet alacağım. Sizler de niyetinizi alırsanız bakmaya başlayacağım inşallah. Ümit ediyorum ki her biriniz iyisinizdir. Şükürler olsun inşallah. Canlar, fincanıma niyet almadan önce Katina'dan güzelce kartlarımızdan seçelim. Bir de Rumi'den alacağım. Evet canlar, kartlarımızı güzelce açalım. Hepinizin hayrına olsun inşallah. Evet canlar, ilk seçmiş olduğum kartım deve çıktı. Çok harika. İkinci seçmiş olduğum kartım Mina çıktı. Gördüğünüz gibi. Rumi'den seçmiş olduğum üçüncü kartımsa değneklerin ikilisi çıktı canlar. Dördüncü seçmiş olduğum kartlar kadehlerin onlusu çıktı. Kartların anlamı şu ki canlar. Deve biliyorsunuz ki yani kervan yüklü büyük bir rızka, zenginliğe, çok büyük bir işe ya da bir işle birlikte zengin olmaya fırsatlar doğacak sizlere. Çünkü burada biliyorsunuz ki kuş, yarasa gibi kanat açmış resmen devenin üzerinde geziyor. Yani o kadar güzel bir yere geleceksiniz ki kariyer bakımından, iş konusundan, para konusundan bolluk, bereketler sizlerin olacak inşallah. Devenin anlamı bu. Aynı zamanda da Mina Yani Mida şöyle bir şey, nasıl söyleyeyim, çok rahat bir kadın figürü. Aynı zamanda da çok zekidir. Oturduğu yerde iş buyuran, yönetici bir sahip olan bir insan, yani yönetici bir ruha sahip olan bir insan Mida. Aynı zamanda da yani evli olanların çoğu karı koca arasını açma gibi, kendine aşık ettirme gibi veya da arkadaş ortamınız varsa, eğer sevdiğiniz aklınızdaki kişi varsa ara bozucu olan bir tiptir bu Mida. Canlar çok dikkatli olmanız gereken bir karttır, yani bir uyarı bir karttır bu. Çünkü zenginliğin yanında çıkan bir kartınızdır bu Mida. Aynı zamanda da versiyonları sayıyorum. Anneniz olabilir veya da evliliğinize karşı olan bir yengeniz, ablanız, halanız, eşiniz, dostunuz duymuş olabilir. Bir takım şeyleri bozgunluğa uğratmak isteyebilir. Ama genellikle çok zeki, tuttuğunu kopartan, lay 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 takılan bir insan, konforundan hiçbir zaman için ödün vermeyen, insanları çalıştırıp kendi oturup emir vaki yaptıran bir insan var burada. İş yerinde şefiniz olabilir, amiriniz olabilir, ustabaşınız olabilir. Yani siz hikayenize göre alın inşallah canlar. Ona göre davranırsınız inşallah, tedbirinizi alırsınız. Burada da kadehlerin ikilisi çıktı. Askerler ve ordular olmadan sana emek, yani egemenlik vereceğim diyor. Şimdi şöyle bir şey var. Askerler ve ordular olmadan sana egemenlik vereceğim. Aklınızdaki kişi o kadar güzel bir güçlü bir insan ki yani sizleri çok seviyor. Aynı zamanda da sizlere çok değer veriyor ve kimse olmadan, arada aracı olmadan veya da hiç kimseyi sokmadan, seni üzen olmadan sana ben servetimi, varlığımı, sevgimi, emeğimi vereceğim diyor aklınızdaki kişi. Fakat bu beni biraz şüphelendirdi. Bir daha çünkü farklı bir figüre sahip olduğu için. Kadehlerin onlusuysa dünyanın eğlence cenneti gül bahçesine benzerim diyor. Yani dünyanın diyor eğlence cennetinin gül bahçesine benzerim. Diyor ki bakın burada berabersiniz yani resmen gül bahçesine benzerim. Ya siz böyle gözükmek istiyorsunuz aklınızdaki kişiye ya da aklınızdaki kişi bu sizi böyle gözükmek istiyor size karşı. Çünkü sizin aklınızdaki kişiyle aslında bağlarınız kuvvetli. Aranız gayet iyi, gayet de meşakkatli. Fakat gel gelelim ki ara bozucu bir insan burada sizin aranızı açmış olabilir veya da açacak olabilir canlar. Buna çok dikkat edin bu karta.
Bu kişiye çok dikkat edin. Arkadaşınız varsa, ilişkiniz boyunca beraberseniz ya da ilişkinizi bir arkadaşınıza anlatıyorsanız buna çok dikkat edin. O arkadaşınıza da çok dikkat etmeniz gerekmektedir canlar. Evet canlar, kartlarımızı şöyle koyalım. Ama büyük bir zenginlik, büyük bir mal, servet sizin olacak inşallah. Niyetimizi alalım fincanımıza, bakmaya başlayalım inşallah. Haydi niyetimizi alalım. Evet canlar, hepinizin adına kolektif bir şekilde niyetimizi aldık. Fincanımızın içi şu şekilde canlar. Bakmaya başlayalım. Evet bakın deve çıkmıştı. Kartlar o kadar güzel doğru konuşuyor ki. Deve, mal, mülk, servet, arsa, ev, yani ne istersen bu size sahip olacak. Siz de buna sahip olacaksınız canlar. Ve burada fincanın içinde diyor ki yani işinize odaklanın. Sağlam bir işte çalışıyorsanız eğer işinize odaklanın ve işinize odaklandığınız takdirde o kadar büyük bir servete mala size doğru çekeceksiniz ki malınız, mülkünüz, her şeyiniz olacak ki o kadar güzel bir feraha kavuşacaksınız, anlatamam. Ve burada da bir yol var. Uluslararası olabilir, dış ülke olabilir, şehirler arası olabilir. Hikayenize göre alın demiştim canlar. Uluslararası eğer varsa dış ülkeyle alakalı girintili çıkıntılı veya da gümrükle alakalı bir sıkıntınız varsa bunlar düzelecek. Aynı zamanda dış ülkeyle alakalı eğer ticaret yapıyorsanız yüklü bir paraya, servete, mala sahip olma zamanı ve ayına ve haftasına girmiş olacaksınız inşallah. Ama paranıza çok dikkat etmeniz gerekiyor. Harcamalarınıza çok dikkat etmeniz gereken bir haftada ve aydasınız canlar. Çünkü eğer tutumlu olmazsanız, zaten ki tutumlusunuz, cimri bir insan değilsiniz ama gerçekten de tutumlu bir insansınız. Havuru parmağı savuran bir insan değilsiniz ama kafaya koyduysanız, bir şey almak istiyorsanız mutlaka ki alan bir insansınız. Ama müsrifliği sevmeyen bir insansınız canlar ki böyle de olmanız gerekmektedir. Bu hafta, bu ay tutumlu olursanız, havuru parmağı savurmazsanız, bir takım ihtiyaçlarınızın dışına çıkmazsanız, parayı tutarsanız çok güzel bir şekilde sıkıntılarınızı bertaraf edeceksiniz inşallah.
Temmuz ayına kadar kazanmış olduğunuz rızıklarınızı Temmuz'un 10'u ile 15'i arası, Haziran'ın 5'i ile 6'sı arası değil de 8'i ile 9'u arası çok güzel rızıklara sahip olacaksınız. Adım adım size Haziran'da gelecek olan rızıklar Temmuz ayında sizin yüzünüzü güldürmüş olacak inşallah. Bazı sıkıntılar yaşamışsınız canlar. Maddi manevi sıkıntılar. Hane içerisinde veya hane dışında pres olmuş bir vaziyettesiniz ve bunlarla birlikte bayağı bir yorgun düşmüşsünüz, bitap düşmüşsünüz ama ayağa kalkma zamanı diyorsunuz. Gerçekten de ayağa kalkacaksınız ve silkeleneceksiniz. Hem maddiyat, hem aşk, hem evlilik, hem de bereketli bir haftaya, aya girmiş olacaksınız. Bekarlar için evlilik, aşk eğer varsa aranızda bir temas veya da herhangi bir ilişkiniz varsa güçlenecek, kuvvetlenecek. Evliyseniz de evliliğiniz çok güzel bir yere kadar gidecek. O kadar güzel bir mutlu olacaksınız ki anlatamam. Burada da iş dünyasında eğer işle ilgili bir sıkıntılarınız varsa şefinizden, amirinizden, burada gördüğünüz gibi belki amiriniz olabilir, şefiniz olabilir, bu konforundan dışarı çıkmayan, sizin aranızı bozmak isteyen, ayağınızı kaydırmak isteyen eğer şefiniz, amirinizse hikayenize göre alın canlar inşallah. Buna çok dikkat edin. İş yerinde sataşmayın, uzak durun. Tartışmalara çok açık olan bir insansınız. Haksızlığa tahammülünüz olmadığı bir haftadasınız. Haksız da olsanız, haklı da olsanız sessiz ve sakinliğinizi kollar korursanız siz kariyer üzerine kariyer olacak sizin hayatınızda. Ama fevri davranırsanız, bir takım şeyleri yıkıp savurursanız gerçekten o zaman yerle yeksan olacaksınız. Bu size çok büyük bir sıkıntı getirecek. Aynı zamanda da deve yüklü paranızı, servetinizi kaybetmiş olacaksınız. O yüzden de sessizliğinizi, sakinliğinizi bu hafta, bu ay iş yeri olsun, ev olsun, eşiniz olsun, hane içerisinde kendinizi kollar korursanız sizler için daha güzel olacak inşallah. Ama şöyle bir şey var. Aşktan yana çok kazancınız olacak. Yani eğer bekarsanız, evliliğe adım atmak istiyorsanız, Haziran'ın 26'sı 27'sinde adım atarsanız, kız isteme veya da erkeğe evet demek gibi, yani damata evet demek gibi, adayına evet demek gibi olursa sizler için daha hayırlısı olacak. Ama Temmuz'a bırakırsanız eğer bu işi de Temmuz'un 15'i ile 16'sı arasında evlilik teklif edebilirsiniz. Evlilik teklifi alabilirsiniz. Nişan söz yapabilirsiniz. Sizler için en hayırlı bir gün, en hayırlı bir ay olmuş olacak inşallah.
Baş ağrısına çok dikkat edin canlar. Baş ağrısı ile ilgili bağırsaklarınızda safra kesesi darlığı veya da tıkanıklığı olabilir. Bağırsaklarınızla ilgili bir sorun yaşayabilirsiniz. Bu da size enfeksiyon gibi veya da mikrop kapma gibi kapıları açık. Buna çok dikkat ederseniz sizler için daha iyi olacak inşallah. Mide ile ilgili sorun yaşıyorsunuz. Mide ile ilgili de biraz yediklerinize içtiklerinize dikkat ederseniz, kilo probleminiz varsa, biraz da bundan yana da muzdaripseniz, biraz yemenize içmenize dikkat ettiğiniz müddetçe mideniz bağırsağınız gayet rahatlık bir şekilde olacak. Altıncı hissiniz çok aşırı derecede kuvvetli. İnsanları sanki tarama tüfek gibi tarıyorsunuz. Yani öyle bir tarıyorsunuz ki insanları çok güzel bir şekilde analiz ediyorsunuz. Bir insanı görmeniz sizin için yeterli kalıyor ve bu insandan zarar mı gelir, iyilik mi gelir, kötülük mü gelir, bunu çok iyi bir analiz eden bir insansınız. Aynı zamanda da o insandan darbe yiyip yemeyeceğinizi çok iyi anlayan bir insansınız canlar. Canlar, gördüğünüz rüya boşa çıkmıyor. Asla boşa çıkmıyor ama gel gelelim ki çok aşırı derecede bu ay, bu hafta unutkanlığınızın üstünde, unutkan olduğunuz için bir takım şeyleri hatırlayamıyorsunuz. Hatırladığınız zaman da seyrek hatırlamalarınız var. Unutkanlığınızın gidermesi için de bir takım dualar ederseniz sizler için daha hayırlı olacak inşallah. Eğer dediğim gibi evliyseniz fikir zıtlığı yaşamışsınız şimdiye kadar, fikir uyumluluğunu yakalayacaksınız. Şimdi mutlu olma zamanı deyip beraber mutlu olacaksınız, beraber istişare edeceksiniz, beraber yola çıkacaksınız. Her şeyinizi eşinizle beraber yapacaksınız ve mutluluğu yakalamış olacaksınız inşallah. Uyum sağlamayan bekarlarımız var, aşıklar ama gel gelelim ki kopmuş bir ilişki var. Bu kopmuş ilişki de bir daha asla bir araya gelmeyeceksiniz. Bir araya gelseniz de bir takım şeylerden sonra tekrar bir ayrılık yaşanacak. Ama gelip de kabul etmezseniz sizler için daha hayırlı olacak inşallah. Yol düşünüyorsunuz canlar. Tatil gibi olabilir veya da köye gitme gibi bir yer olabilir. Burası da bir tatil gibi bir yer. Bununla ilgili de güzel istişareler edeceksiniz. Eşinizle birlikte güzel bir şekilde yola güle güle gidip güle güle de geleceksiniz inşallah. Evladınızla ilgili bir imtihan yaşamış olabilir. Evladınızla ilgili bir imtihan yaşamış olabilirsiniz veya da yaşayacaksınız. Çalışmışlığı veya da çalıştığı iş yeriyle alakalı veya da sınavlarıyla alakalı bir takım şeylerle alakalı imtihan yaşayabilirsiniz. Bunda da sessiz ve sakinliğinizi korursanız, evladınıza daha çok sevgi, şefkat veya da sabrını gösterirseniz sizler hem evladını hem de çevresindeki insanlara hem de yapmış olduğu işleri kazanmış olacaksınız tekrar.
Canlar, ayaklarınızda ve kalpte uyuma refleksiyonu olabilir. Yani nasıl söyleyeyim ben size, uyuma ableme olabilir. Yani beyinde bir dalgınlık, unutkanlık zaten söylemiştik ama uyuma bir ablemi denilen bir şey var. Yani kalpte bir hızlanma gibi ya da kalp durmuş gibi. Bununla ilgili muzdaribiniz varsa özel olarak bir doktorunuza giderseniz sizler için daha iyi olacak. Sağlığınıza çok dikkat ettiğiniz bir hafta, bu aydasınız. Buna da çok dikkat ederseniz sizler için çok iyi olacak inşallah. Bu saydıklarımızı dört dörtlük bir şekilde yerine getirdiğiniz müddetçe gerçekten servete ve paraya para demeyeceksiniz. Çok büyük bir şekilde elinize para geçmiş olacak. Ha, bana nereden geçecek derseniz o kadar ummadığınız bir yerde elinize geçiyor ki arsa almaya niyetiniz var, arsa satmaya niyetiniz var, alma satma gibi böyle bir ticaretle ilgili düşünceleriniz var. Bunu da çok zeki bir şekilde yapacaksınız inşallah. Ama kendi malınızı, kendi mülkünüzü hiçbir zaman için eksiltmeden üstüne koyacağınız kesin. Bu ay, bu hafta çok güzel rızıklanacaksınız ve kısmetleneceksiniz inşallah. Evet canlar, tabağımıza da bakalım. Çekemeyen insanların arasındasınız canlar. Ama isteseniz de istemeseniz de anlaşma haftasında, anlaşma ayındasınız. Yani çekemeyenlerin haftasındasınız diyorum ya, arasındasınız diyorum ya. Eğer sinirlenmezseniz, görmemezlikten gelin, sinirlenmeyin. Yani duymamazlıktan gelin. Bu ay, bu hafta çok sakinliğinizi kollama, koruma haftasında olmanız gerekiyor canlar. Uyarımız bunlar. Çünkü eğer kollar korumazsanız kendinizi, bir takım şeylerde sessiz kalmazsanız, fırtınalar estirirseniz büyük bir fırtınalara maruz kalabilirsiniz. Buradaki rızkınızın da üstünü kapatmış olabilirsiniz. O yüzden de sessizliğinizi kollamanız gerekmektedir canlar. Aile fertlerine çok düşkün bir insansınız ama kardeşler arasında biraz kopukluk var. Bunları bir araya çok getirmek istemişsiniz. Bir türlü gelmemişler. Kendi hallerine bırakmışsınız artık. Yani herkes yerinde olsun, sağ olsun, salim olsun. Ama bana değmeyen yılan bin yaşasın demiyorsunuz. Sadece hepsine duacısınız. Hepsine de merhametli bir şekilde davranıyorsunuz. Aynı zamanda da yanlış düşünen, fikirleri zıt olan insanlara da dua ediyorsunuz inşallah canlar. Evet canlar, bugünkü videom bu kadardı. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın inşallah.